Reçine ver baba.
Başka bir yerde geyik var mı? Şunu bir at tohumu. Mantarları da kasem bahaneyle. Mantarları da kas kanki sen ya. Oğlum bu zombi.
Mantar mı?
He.
Aynen aynen kasmamız lazım.
Okluyor mu oğlum domuzları?
Ne?
Domuzları okluyor mu?
Yo balta. Kanka ahududu, domuz, geyik çok da.
Ben karayın da bulursam kasıyorum.
Kas kas. Kanka bugün bir demire gidelim ya. Demir set çekelim yani.
Demir set çekeriz. Sıkıntı yok. Anıl gelsin. Anıl geldi mi hallederiz bunları.
Tamamdır.
Bakır deli gibi bakır kastık zaten bir yandan da.
Bu çok iyi oldu bak. Dursun oğlum.
Hani
Mesela
dur sen ya. Bir yandan da yavaş gidiyorum geyikler ürkütmedi.
başarılı kanka. Yalnız bir daha yaban domuzu spamlanırsa burada şey yapacağım. Evcilleştirmeye çalışacağım.
Ha burada da yaban domuzu var. Deri hurdalarını falan al kanka atarız.
Hani sandığa atacağım ya direkt. Sen kanka balları topladın mı?
Oo hepsini at. Balları topladım ya.
Bal sandığına ataydın. Ben oradan çekerim.
Attım. Orada duruyor.
Tamam kanka. Reçinemiz bak çok azalmış Kamil.
Peşini hem bir yandan da boğaz cüce falan görsem kesiyor. Şu kuşu da kesem ben bir de.
Reçinemiz az yani.
Tüy de lazım oluyor.
Ahududu nerede? Ahududu, ahududumuz iyi ya.
Oğlum bakır yatağı çıktı lan bahaneyle. Kasem mi?
Ne?
Bakır.
Bakır yatağı mı? Kas kanka. Mayalandırıcı güzel. Mayalanıyor. Kanka bir mayalandırıcı yeri yapalım ya büyük.
Yapayım istersen ha şimdi odun da var zaten.
Sadece mayalandırıcılar için değil mi?
Aynen.
Mantıklı. Yapamam abi ya.
Şurada bakır.
En azından iksirleri oraya koyarız. Full iksir basarız oradan. Mesela kanka mayalandırıcı yerini yaptın ya Kamil.
Evet.
Oraya iki tane chest yeter kanka. Hatta bir tek chest bile yeter. Bütün iksirleri oraya atarız.
Ayarlarız ayarlarız. Hoş geldin kardeşim gel. Ya bir tane daha geldi. Bu da iyi bir şey.
Abi. İnsan çağırdım.
Başla abi. Hey.
İnsan çağırdım abi.
Ne çağırdın?
İnsan insan.
Dur oğlum senin sesin ya. Hoş geldin. Gelsin kanka, sıkıntı yok.
Evet çağırdım. Bartu da geldi. Bartu ben.
Ufak bir sorun.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Abi bugün yeni bir şey yaptım. Fest oynayacağım. Osmanlı Festi.
Kanka senin envanterde demir var mı öyle Anıl?
Bakayım abi, istemen yeter.
Varsa demir çivi yap da. Viking gemisini.
Bazen çöküyorum biliyor musun abi?
Ne?
Bazen demirlere çöküyorum biliyor musun abi?
Ne bir şey olmaz.
Ya da bir şey olabilir yani.
Biz deli gibi bakır kastık bir ara.
Önüne karşı. Bu arkadaş da gelecek abi.
Gelsin gelsin.
İnfaz Gamer. Gamer yani normal.
Twitch'te de yayını açtım zaten kanka. Yayın değil.
Güzel.
İnfazcı olduğuna bakma, çok bir olayı yok zaten.
Ne?
İnfazcı olduğuna bakma abi, çok bir olayı yok.
He.
<laughs>
Oğlum bak çocuğu görmüşüm tekleyeceğim seni.
Tamam tamam, şaka yaptım.
Koyayım. Abi şifre neydi?
Kanka Anıl geldi Twitch'ten. Bak bir oynuyor. <laughs> Adam bizim hemen ilerleyemediğimiz şeyler ilerledi.
Abi şifre ne?
62 66 kanka aynı.
Unutuyorum biliyor musun abi? Ne yapacaktım?
Burada da sandım.
Ben Fenris yapacaktım. O he doğru. Kurdun şeyi.
Ama kanka ben odundayım.
Tamam kanka ben gelen de şu mayalandırıcının yerini de yapam.
Yapalım onu nereye yapacağız? Evde mi bir yere yapacağız? Ona bakarız.
Gamer'ı boş verelim abi.
Al al kardeşim. He?
Gamer'ı boş verelim. Çocuk yanlış algılamış.
Anıl bir buzdağı falan çıkabiliriz.
Beşeri
Buzdağına mı çıkacağız? Niye?
Bir keşif. Obsidyen kasa geliriz.
kanka buz direnci şarabımız var artık.
Direnç yaptınız he.
Yaptık yap.
Ya o işi bana sadece bırakabilirdiniz. Ben yaşamayı kolay öğrendim.
Az ilerliyorsun dondum dedime şey yapayım değil mi? Ateş.
Ne şarap mı içiyorsunuz? Afiyet olsun.
Buradan yapıştıram. Oğlum burada deli gibi geyik var lan.
Lan kes kanka.
Yol üzerinde çıkanı kesin zaten kanka.
Ben bu senin attığımız şeyler vardı ya.
Ne?
Onları basıyorum ben. Ocağın oradakilere.
Abim
Bak.
ne zaman böyle yayınlı böyle senin tipini göreceğim, facecam'li bir yayın yapacaksın.
Kanka kamera baktım mı kameralar aşırı pahalı. Biraz para buldum mu açacağım. Kamera alacağım.
Aa, abi ben de valla kendime ekran kartı bakıyorum.
Benim dandik bir abi.
Yani hiç hiç iyi fiyatlar yok. Gözüm korkuyor biraz.
Vallahi bak kameraya baktım kanka. Önceden baktım kameralar 700-800 liralık kameralar 1,5 milyon olmuş.
Valla benim ekran kartları yani 4000'e doğru gidiyor. 10.000'e doğru da giden var. Yani gözüm yani kalbime bir şeyler oluyor bakınca.
Abi yani facecam var ya, benim millattan kalma facecam var ya.
Benim hayatım kararıyor.
Renkleri falan arada yamuk gösteriyor. Siyah mor olarak gösteriyor ama çalışıyor yani.
Valla ben kameralara baktım da pahalı ya. Kamera alsam bir arkadaştan kötü çözünürlüklü bir tane kamera bulduydum. O da bozuk çıktı.
Abi vallahi benim
Kamil şunları alabileceğim mi lan kapıdan?
renk körlüğü var abi bende. Siyah mor olarak gösteriyor kamera. Öyle kötü yani.
Kanka çalışıyorsa sorun yok.
Aynen.
Çalışıyor denir mi? Denir mi? Ben onu merak ediyorum.
Çalışıyor mu yani? Onu soruyorum.
Geyik kafasını şuraya atam. Beyler şey yapacağız ya. Demir bulursak çöp öğütücü yapacağız. Oğlum bunları ne yapayım? Bunları bana atma.
Ne bileyim abi, toplar halleder.
Oğlum nek kuyruğu da gitti lan. Oğlum ikinci...
Abi pasif falan var mı? Pasif. Korku oyunu.
Şimdi kanka mayalandırıcı yaptık da bir tane. Bir tane daha 2-3 tane koma düşün. Onun için özel yer yapacağız.
Abi bir de böyle korku oyunu falan var mı?
Ey.
Devour var mı? Pasifi var mı?
Ya onunla alırız herhalde ya. İleriki zamanda da kanka büyürsem zaten alacağım.
Alırsan ya. Bende şu an var ikisi de. İkisini de alırsınız oynarız.
Oynarız.
Olabilir ya, bir korku da yaparız, korku oyunu.
Kanka bir tane video izledim. <laughs> Nine korku oyun oynuyor sanal gerçeklik gözlüğüyle.
Kanka ben çok sövüyorum yalnız korku.
Gözlüğü çıkartıyorlar nineden. Dışarıda sıkıyor ya. Kadın korkudan bıçak çekiyor millete. Sonrasında televizyonda adam çıkıyor. Silahlı televizyona sıkıyor. <laughs> Manyak Jardos'un manyak.
Demir çivi yap Anıl sen.
Ne yapayım abi?
Demir çivi. Demir varsa sende.
Abi
Kanka bana bir tane dur bak.
götüm itemler var biliyor musun abi?
Yeni arkadaşlar da şimdi tunçları giyiyor. Bizim tunçlar var ya koyduğumuz sandığa.
Yani arkadaşlar onlar Valheim halleder mi onları bilmiyorum.
Onları bastım ya.
Ben yemek pişiriyorum şu an. 10 tane geyik eti var. Bunlar da pişecek.
Afiyet olsun.
Yeriz.
Afiyet olsun.
Bartu Gamer bir üstte bir gelsene sen.
Hep cümle.
Oğlum bana şu avcı yayı lazım ya.
Bartu sen de gel.
Kamil,
İnşallah hile yoktur.
Kamil.
Hey.
Kanka 60 tane falan bakır oldu şu an.
Al 7 tane de bende var. Onları pişire bakalım.
Ben pişirdiğimi artık buradaki sandıkta tutmuyorum ya. Burada pişmeyenleri tutalım. Pişenleri şey direkt aynen.
Pişenleri zaten koyuyoruz yerlerine. Şuradan.
Kankam bu arada şunu al bakalım Kamil. Al kanka. Tunç sandığından çıktı, haberin olsun.
Tamam.
O senin işini görür herhalde.
Görür.
Hadi o zaman.
100 tane demir çivi yapalım.
Oğlum yok ediciyi yap da.
Yaparız. Tunç lazım 5 tane.
Tunç yaparsın kanka, var kalayla bakır dolu.
Bakın yetiyor mu?
Sandıklarında. Hala da basıyorsun.
4 tane bakır lazımmış lan. Pardon.
Var kanka, bakırımız da var, şeyimiz de var.
Dışarıdaki tüm eşyaları veren kömür alan.
Ne?
Dışarıda var ya attığım benim. Onların hepsini veren kömür alan.
Alam kanka.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ben size olamadığını görünce hemen geldim.
Hoş geldin.
Kanka şey basıyorum ben Kamil. Neydi adı? Kömür basıyorum burada, odun var bende.
Bakır bakır.
Ben reset.
Aleykümselam.
Teste kanka. Teste kanka.
Oğlum bakırlar chest'te mi? Hoş takip ettiğin için teşekkür ederim.
Aha.
Bartu Gamer'ı getir. Gamer malı gelemiyor.
Ki
Yoruldun mu?
Bartu nereye gitti?
Minecraft oynadım. Kanka Minecraft'ı ben çok oynadım da şu aralar sarmıyor. Ama oynarız ya gerçi.
Bende bir problem var abi, ben oynayamıyorum.
Minecraft'ta mı?
He, bana bir hata veriyor. O yüzden giremiyorum. Premium desek premium benim vardı, çalındı. Onunla da uğraşmak istemiyorum.
Ağır.
Kamil onu nereye yapacaksın kanka? Bizden uzak bir yere yap ya.
Dışarı kanka.
Ha işte bizden uzak olsun da.
Minecraft.
Bir ara sırf oturup keyfi şey basacağım ya. Kömür basacağım.
Neden abi?
Minecraft oynamışım yazmış kanka.
Evet.
Olabilir aynı anda. Hem Minecraft oynadım hem de aynı anda.
Ben siz olmaz hemen geri geldim. Şimdi abi ben gene klasik kaşifçiliğimi yapıp sizin için bataklık bulacağım.
Aynen bir bataklık lazım kanka ya.
Diğerini full sömürdük. Daha içinden item çıkmıyor. Abi benden gene harita istemek zorunda kalacaksınız. Bayağı uzaklara gideceğim.
Git git kanka ya, haritadan haritacılık masasından hallederiz onu.
Yemek lazım mı kanka? Atayım mı yemek?
Var abi.
Dama açıkça sen
Buz direnci de vereyim.
ne dizisi yüklüyorsun kanka YouTube'a?
Lazım olur abi, alırım ne olur.
Beşir gel gel. Kanka 3 tane bende var. Al üçünü de sana. Şunu da al. Şunu da al. Başka bir de şunu al.
Tamam daha yeter, tamamdır abi, yeter yeter.
He.
Ya. Ne 4, 8, 6, 7, 8.
Ben pek fazla dizi bakmıyorum ya nedense. Türk dizilerine bakmam hatta yabancı diziye sardım. Türk dizilerinde sabit şey olduğu için.
Kamil bizim Beşir gitti keşfe.
Gitsin kanka. Le şey vereydik dağıma açıkça sen.
Ben verdim ben. Benim buz dirençlerinin hepsini verdim ya.
İyilik sen nasılsın kanka?
Kanka buz dirençlerinin hepsini verdim de. Yok ediciyi yapalım.
Yapam. Allah iyilik versin. Teşekkür ederim kanki. Biz de seni gördük daha mutlu olduk. Daha da iyi oldu ya. Kurt. G'ye şunları at. What the
Ne yaptım lan?
Ama ben de var ya bak yani moralim bozuk training'e giriyorum ama yani bilmiyorum iyi mi yapıyorum.
Ne oldu kanka, niye moralim bozuk?
Ya önemli şeyler değil ya. Salak saçma düşünceler işte. Kafa yormaya değmez.
Kanka o zaman takma ya mesela. Taktın mı çok sıkıntı oluyor.
Çok sıkıntı oluyor. Yaşanmış Kamil.
Aynen ya, hasta oluyorsun.
Bartu.
Efendim,
Oğlum sesine hala alışamadım biliyor musun?
ne gibi?
Hala alışamadım.
Herkesin bir şımartılmaya ihtiyacı vardır kanka.
Ya
O dediğim ekran kartını alacaksın değil mi Bartu? Onu biriktiriyorum.
bir biriktirelim de bir sonra seçeriz. Yani önce bir elimizde var olsun.
3000'e hemen ya.
Buraya koyayım mı bu?
Bakayım.
Nvidia bilindik bir yer çünkü. Nvidia bilindik bir şey.
Tam öt.
Kanka ne kadar mesafeye koyabiliyorsun?
Ta şuraya koyabiliyorum şu anda.
Koy. Dur bakayım. Ama yönü bize doğru dönseydi oğlum.
Dur kırığım zaman sal sal.
Heh, ya bu taraftan basam yani kola. Aynen. Bakayım.
Dur hemen şuradakilere bir deneyeyim.
Süper. Hemen deniyorum. Eyvahlarım olsun. Geldi.
Gök geliyor, gök geliyor. Oğlum ağaçtan çakıyor lan yıldırım.
Şeye baktım ya, şu surlarda hasar var mı ona bak. Yok gibi.
Şunu, şunu. At, at.
Kanka bütün çöpleri doldur ya.
Abi başka adalara gideceğiz mi? Bu ada küçüldü çünkü bayağı.
Gideceğiz, gideceğiz.
Evet.
Gemi halledip uçalım bence bir yerlere.
Teşekkür ederim kanka takip ettiğin için. Sen bilirsin, önermek istersen de önerebilirsin.
Uçsuz bucaksız böyle kaldık.
<laughs> Şu anda 6 tane kömürümüz var.
Bedava. Kamil şu bizim girişteki itemler boştu değil mi? Lüzumsuz item. Kaba yay maba yay. Bunlara basıyorum ben.
Kaba yaylara bas kanka. Deri şeylere falan bas.
Ha, onlar ikisi. Şu kafalar falan var ya. Draugr kafası, geyik kafası.
Evet.
Gönderiyorum. Oğlum çok iyi oldu lan şu çöp.
Gönder ya. Kanka kafaların hepsini atacağız.
Diyen bak Bartu.
Çöp, çöp çok işe yaradı yalnız ha.
Oğlum şu anda var ya 80 tane daha demir çivimiz olsa Viking yelkenlisini yapacağız.
Yani
Yapıştır.
hiç durma. Eyvah.
Oğlum wave geldi, wave geldi, wave geldi.
Kanka wave geldi. Gelsin ya, tutarız herhalde.
Oğlum ya Draugr Muragur geldi.
Nereden geliyor?
Ben bir şeyler yiyeyim bekle.
Oğlum gelmişler bile oğlum.
Geldiler bile oğlum, ne diyorum ya.
Dışarıdalar dışarıdalar.
Biliyorum.
Kapıyı zorluyor. Kapı yok mu lan burada? Eyvah suru yetiş.
Hemen bir bal.